Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Aydın. Uzun bir aradan sonra Adobe Flash derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki ilk 5 dersimde sizlere derslerimi CS3 üzerinden anlatmıştım. Fakat artık CS3 beklentileri tam olarak karşılayamadığı için bundan sonraki derslerimi CS4 üzerinden anlatacağım. Hatta ilerleyen zamanlarda CS5'e de geçebiliriz. Bu dersimizde daha önceki derslerimde anlattığım araçlar menüsüne yeni eklentiler oldu. Bunlardan biri de 3D Rotation Tool aracı. Bu dersimde bu aracı anlatacağım. Bu araç arkadaşlar sizin Flash içerisinde kullandığınız video, resim, yazı, çeşitli nesnelere 3 boyutlu görünme özelliği kazandırır. Tabi bunu kullanabilmek için iki şart var. Bunlardan birincisi projenizin ActionScript 3 olması gerekir. Yani ilk açtığınız zaman projenizi 2'yi seçerseniz ActionScript 2'yi bu özelliği kullanamazsınız. Onun için 3'ü seçmeniz gerekir. Bir ikincisi de resminizin, videonuzun, yazınızın herhangi bir nesnenin sembole çevrilmiş olması gerekir ki bir önceki dersimde bir obje nasıl sembole çevrilir bunu anlatmıştım. Bu iki şartı sağlamanız gerekir 3D Rotation Tool aracını kullanmak için. Bu dersimde de bir video üzerinde bu aracı kullanacağım. Bu sayede Flash içerisine nasıl video eklenir bunu da öğrenmiş olacaksınız. Hızlıca başlayalım. Video eklemek için File dosyadan Import, içeri aldan Import Video, video içeri aldı seçiyorum. Bilgisayarımın içerisinden türü FLV uzantılı olan bir video seçiyorum. Burada da dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, Flash video seçiminde biraz farklı davranır. Her türlü dosya uzantısının içerisine almaz. Aldıklarından birisi de FLV uzantılı dosyalardır, videolardır. Ben bir video seçiyorum. Devam ediyorum. Next diyorum. Buradaki pencereden arkadaşlar videonuzun alt bölümünde bulunan oynat, durdur, tam ekran yap, sesini yükselt, alçalt bölümlerini Bakın gördüğünüz gibi seçebilirsiniz. Hatta şuradan rengini falan da değiştirebilirsiniz. Fakat bunların hiçbiri benim şimdi işime yaramayacağı için ben none kısmını, yani hiçbir özellik olmasın kısmını seçtim. Next, Finish diyerek flash'ımın içerisine bir video ekledim. Fakat arkadaşlar videom şu anda biraz büyük. Ben 3D Rotation'ı gösterirken tam olarak izleyebilmeniz için birkaç özelliğini de değiştireceğim videonun. Bunlardan birincisi büyüklüğünü değiştirelim. Klavyeden Q tuşuna basabilirsiniz ya da şurada gördüğünüz Free Transform Tool aracını seçebilirsiniz. Klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak bu şekilde videonuzu küçültebilirsiniz. Şimdi videomuzu daha iyi izleyebilmek için burada gördüğünüz siyah alanı değiştirmek istiyorum. Videonun herhangi bir saniyesindeki bir resmi alıp videonun üzerine koyacağım. Bunu da arkadaşlar videomu seçiyorum. Bakın şurada gördüğünüz Properties özellikler kısmından kutucukların olduğu bölüme tıklıyorsunuz. Ve şurada Preview yani ön izleme seçeneği geliyor. Herhangi bir saniyedeki resmi alacağım. Durdurdum. Ve 3.088. saniyedeki resmi aldım. Artık bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu videomuzu önce sembole çevirelim. Bunun için videomu seçiyorum. Klavyeden F8 kısa yol tuşuna basıyorum. Ve bir nesneye çeviriyorum. Çünkü 3D Rotation Tool aracını ancak bu şekilde kullanabilirim. Ve 3D Rotation Tool aracını seçtiğim zaman kısa yol tuşu da V. Bakın üzerinde diğer 3 boyut çizim programlarında olduğu gibi bir döndürme aracı çıktı. Buradan da bu şekilde bakın 3 boyut kazandırabiliyorum. Bakın kazandırdım bile. Tekrar seçip istediğiniz özellikleri, yani istediğiniz döndürmeleri yapabilirsiniz. Tabi bunu daha iyi kullanabilmek için arkadaşlar, daha iyi gözlemleyebilmek için arkaya bir televizyon resmi koyabilirsiniz ve videoyu da onun içerisine gömebilirsiniz. Bu şekilde televizyon içerisinde video oynatabilirsiniz. Öyle bir özellik kazandırabilirsiniz. Bu sizin tamamen yaratıcılığınıza kalmış. Ctrl Enter'la ön izlememizi yapalım.
Azıcık para versene bana.
Gördüğünüz gibi videoya 3 boyut görünürlük özelliği kazandırdık. Bu özelliği çok seveceksiniz ve birçok projenizde kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde diğer araçlarımızı kullanmaya devam edeceğiz. Bu ders bu kadar. Herkese hoşça kalın.